İyi günler arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlere kanalımdaki videoları nereden çekiyorum, nasıl canlı yayın yapılır, e, bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak e, ekran kartı video programından videolarımı çekiyorum ben. E, ekran kartım Nvidia'nın GeForce serisi. GeForce serisinde de e, bütün GeForce serileri video kaydı yapamıyor. E, bundan bahsedeyim öncelikle. Öncelikle Nvidia'nın e, kendi sayfasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Nvidia'nın kendi sayfasına giriş yaptığınız takdirde arkadaşlar burada yan tarafta sürücülerden GeForce Experience diye bir sayfa var. Oradan e, özellikle ekran kartı NVİDİA GEFORCE Experience olan, yani GeForce olan arkadaşlar buradaki bu programı mutlaka indirmesini e, gerekmekte. Yani e, sadece video çekimi için değil, oyun içindeki optimizasyonlar, ayarlar, e, görüntü kalitesi gibi bazı programları kullanabilmek için de e, bunu yüklemeniz gerekmekte. E, buradan baktığınızda zaten göreceksiniz GeForce G T X serisi kullanan arkadaşlar, buradaki hani e, uyumlu olan arkadaşlar özellikle sürücü güncellemeleri, oyun optimizasyonu ve e, video kayıt ve canlı yayın yapabilmekte. Daha düşük seride olanlar G T serisi, G serisi ve GeForce serisi, sadece GeForce serisi olan arkadaşlar da e, kimisi işte sürücü güncelleştirmeleri, kimisi oyun optimizasyonu yapabilmekte. Ancak e, yayın yapamamakta. E, bunu baştan belirteyim. Sadece G T X serisi ve G T X serisinin üst modellerinde canlı yayın yapabilmekte ve video çekebilmekteler. E, biz kanalımızdaki videoları genelde bu şekilde yapıyorum ben. İzlemeyin, ben bu şekilde yapıyorum. Ee, arkadaşlar öncelikle bu programı indirdikten sonra e, böyle bir ekranımız var. E, şöyle başa döneyim ben. Bunu indirdikten sonra e, böyle bir sayfa gelerek, yani küçük bir kare kutucuk sayfa gelir. E, burada Experience'nin e, ayarlarını yapabilmek için e, ya sağ tarafta gördüğümüz sistemim yazan yerde zaten bilgisayarınızın bütün özellikleri burada bulunmakta ve alt tarafta da yani GeForce'nin hangi özelliklerini kullanabilirsiniz onlardan bahsetmekte. E, aslında ben de tamamını kullanamıyorum. Kullanabildiklerim bana yetiyor zaten, diğerlerine gerek yok. Ee, sanal gerçeklik kullanmıyorum. Battery Boost kullanmıyorum ve diğerlerini kullanabiliyorum. Paylaşım yapabilmek için arkadaşlar öncelikli olarak buradaki ikonun açık durumda olması lazım. Ve e, yan tarafa gireyim ben, hesaba, e, hesaba geçelim. Hesap arkadaşlar öncelikle bu programı kullanabilmek için e, Nvidia'ya kayıtlı olmanız lazım. Kayıt olmanız lazım. Kayıt olmak için de e, herhangi bir mail adresinizle ücretsiz olarak kayıt yapabilirsiniz. Kayıt yaptıktan sonra buradan tekrar o kayıt yaptığınız mail adresiyle giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra da e, video veya canlı yayın yapabilirsiniz. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. E, kayıt yaptıktan sonra arkadaşlar oyunlar sekmesine geldiğimizde burada şimdi tara dediğimizde veya ekle dediğimizde bilgisayarınızda bulunan bütün oyunları bulup kendi otomatik tarayıp e, buraya ekliyor. Buraya eklemesinin sebebi de arkadaşlar burada ayar yapıyorsunuz. Yani optimize ediyorsunuz veya video ayarları yapıyorsunuz. Onun gibi bu tarz şeyleri burada oyun içinde hani ayarlamadan buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda iki tane oyun bulmuş. Giriş sayfasına geldiğimde zaten göreceksiniz e, Counter Strike ve Point Blank. Özellikle arkadaşlar e, optimizasyon nasıl yapılır onu göstereyim ben. Buradan üzerine tıkladığımda oyunun üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada optimize diye bir tuş var. Optimize'de bastığımızda otomatikmen e, birkaç saniye içinde oyun optimizasyonu oluyor. Yani kendi ayarlarına çekiyor. İşte doku kalitesi yüksek, efekt kalitesi yüksek, ekran modu tam, fizik efekti açık, gölge efekti açık. Yani burada e, tamamen bilgisayar, yani buradaki ekran kartı bilgisayarın özelliklerine e, bakarak tamamen kendi ayarlarını yapıyor. Ve oyun optimize edilmiş durumda diye bir ekran çıkıyor. Arkadaşlar Point Blank oynayan arkadaşlar özellikle e, oyuna girdiklerinde pencere modunda olur büyük bir ihtimal e, oyunları. Onda sadece ayarlardan girip pencere modunu iptal ettiğiniz takdirde e, normal haline dönecektir. Şimdi burada arkadaşlar videoyu nasıl çekiyorum veya canlı yayın nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Yukarıda bulunan bu ikon, e, paylaşım ikonuna tıkladığımızda ekranınıza böyle bir şey geliyor. Ekranınıza böyle bir şey geldikten sonra arkadaşlar e, anında yeniden oynatma, kaydet, yayın ve burada farklı ikonlar bulunuyor. Bu anında yeniden oynatma nedir arkadaşlar? Bu özellikle ve özellikle oyuncular için birebir bulunmaz bir nimet diyebiliriz açıkçası. Bu ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar diyelim mesela oyun oynuyorsunuz, video çekmiyorsunuz. Herhangi bir hobide veya klan maçında veya herhangi bir yerde bir oyun yapıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. O anda işte güzel bir görüntü yakaladınız, delici atış attınız, seri katil oldunuz veya diyelim iyi bir frag yakaladınız. Ama video kaydetmeyi kaçırdınız. İşte bu da tam bu arada size göre. Ee, burada arkadaşlar geriye dönük kayıt yapabiliyorsunuz. Yani sen kayıtta olsan da olmasan da geriye dönük kayıt yapabiliyorsun. Burada bunu nasıl ayarlıyoruz? Arkadaşlar öncelikli olarak bunun açık olması lazım. Açık, buradan da özelleştire geldiğimizde işte ne kadar süreyle kayıt yapılsın? beş dakika mı geriye dönük, on dakika mı, on beş dakika mı, yirmi dakika mı? İşte bunları ayarlıyorsunuz. Burada kalitesini ayarlıyorsunuz. Çözünürlük ve e, F P S hızını ayarlayabiliyorsunuz buradan. Ayarladıktan sonra arkadaşlar özellikle dediğim gibi bunun açık olması lazım. Açık olmazsa eğer Bir saniye arkadaşlar. Eğer orası açık olmazsa arkadaşlar <clears throat> geriye dönük kayıt yapamazsınız. Onu baştan söyleyeyim. Ee, ama güzel bir uygulama, güzel bir yöntem bence. Buradaki kaydet tuşumuz arkadaşlar, e, oyun esnasında video çek video çekmenin e, ayarlarını yapıyorsunuz buradan. Yani kay-, video çekiyorsunuz da nasıl video çekiyorsunuz? Özelleştire bastığınızda burada düşük, orta, yüksek ve özel şeklinde kaliteli, hani videonun kalitesini buradan seçebilirsiniz. Çözünürlüğünü ayarlayabilirsiniz buradan. İşte kare hızı altmış F P S, e, normalde zaten bu ayarlıydı. Ben hiç oynamadım burayla. Buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, yayında canlı yayın yaparken e, buradan ayar yapıyorsunuz. Bunu da işte nerede canlı, canlı yayın yapacaksanız orayı seçiyorsunuz. Twitch'te mi, YouTube'da mı veya başka bir sitede mi? Nerede canlı yayın yapıyorsanız bunun çözünürlüğünü ayarlıyorsunuz. Yani bu ekran tamamen oyun esnasında video, canlı yayın veya geriye dönük kayıtlardaki sizin çözünürlüklerinizi ayarladığınız yer. Buradan çözünürlüğünü yine ayarlıyorsunuz. Orta derecede ben seçtim çünkü canlı yayın yaparken fazla yüksek e, olması pek makul değil. Çünkü canlı yayınlar biliyorsunuz donarak oynuyor e, veya donarak hareket ettiği için çoğu arkadaş izleyemiyor ve Türkiye'deki internet e, olayını fazla hızlı kullanamadığımız için düşük çözünürlükte daha iyi bir kalite alacağımıza inanıyorum. Ve buraya geldiğimiz arkadaşlar e, zaten Point Blank oynayanların yüzde doksan dokuzu bilir bunu, bas konuş olayı. E, Şimdi video çekerken diyelim mesela sürekli mi sesim kaydedilsin veya bas konuşa bastığından mı sesim kaydedilsin? Ayarı buradan yapıyoruz, bas konuş ayarından. Yine buraya aynı TeamSpeak üçte kullandığımız, T S üçte kullandığımız gibi bas konuş tuşu ayarlıyoruz. Herhangi bir tuş atayabiliyoruz. Tuş atadıktan sonra o tuşa basılı tuttuğumuzda sesimiz kaydediliyor. Bıraktığımızda sesimizin kaydı kesiliyor. Sadece video kaydediliyor. Yani video sesi geliyor. Yan taraftaki video sek-, video kamera sekmesi de e, arkadaşlar video çekerken veya canlı yayın yaparken kendi yani yüzünüzün videosunu görüntülemek istiyorsanız sağ üst köşede, sağ alt köşede veya herhangi bilgisayarın herhangi bir noktasında görüntülenmesini istiyorsanız bu ikonun açık olması gerekiyor. Yani canlı yap-, canlı yayın yaparken veya video çekerken oradan e, kamerayı açabiliyorsunuz. Yan tarafta arkadaşlar ayarlar var. Ayarlara geldiğimiz zaman ilk başta bağlan sekmesini görüyoruz. Bağlan sekmesi arkadaşlar canlı yayın yapan arkadaşlar için özellikle e, lazım oluyor. Burada gördüğünüz gibi Google, Imgur, Twitch, YouTube gibi sayfalar var. Canlı yayın yapabileceğimiz sayfalar var. Burada hangisinde canlı yayın yapabi-, yapmak istiyorsanız orada oturum açmanız gerekiyor. Yani diyelim mesela Twitch üzerine tıkladım ben. Tıkladığım takdirde sağda oturum aç diye bir ikon geliyor.
Oturum aça bastığım takdirde sizi direkt otomatikman Twitch sayfasına yönlendiriyor. Buradan e, oturum açmanızı istiyor. Oturumu açtıktan sonra arkadaşlar ben Twitch'te yapmıyorum. Kendi sayfamda Divinity Point Blank e, kendi kanalımızda canlı yayın yaparsam eğer orayı seçtim. E, orada açık duruyor. Buradan canlı yayın nerede yapacağınızı ayarlıyorsunuz. Yer paylaşımına geldiğimizde arkadaşlar kamera diye bir ikon var. Kamera. Biraz önce de bahsettim ya, hani canlı yayın yaparken ya da video çekerken eğer ki kendi görüntünüzü de eklemek istiyorsanız bu kameranın açık olması gerekiyor. Ben bunu pek kullanmadığım için bunu kapattım. Durum göstergesi arkadaşlar, videoyu çekiyor muyum, çekmiyor muyum, işte kayıt yapıyor mu, yapmıyor mu onun göstergesi. Burada gördüğünüz gibi aşağıda yuvarlak daire içinde bir tane yeşil ikon var. Yeşil bir ışık var. Eğer ki yeşil ışık yanıyorsa şu anda yayın yapıyorsunuz. Yani video, pardon, yayın yapıyorsunuz demişim. Video çekiyorsunuz demektir. Eğer ki yuvarlağın içi boşsa video çekmiyor anlamına geliyor. Ee, bu buradaki bu işe yarıyor. Ben genelde sağ alt köşede kullanıyorum bunu. F P S sayacına ben gerek duymuyorum. Hani görüntü kirliliğinden başka bir şey değil. İzleyicilerin de e, pek kullanmadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Araştırmadım da. İşime yaramadığı için araştırmadım büyük bir ihtimal. Klavye kısa yolları arkadaşlar, bildiğiniz üzere bütün e, tuşların bir kısa yolu var. Bunları kendiniz atayabilirsiniz. İşte canlı yayın yapılsın, hangi tuşla yapılsın, hangi tuşla kapansın, işte e, video hangi tuşla yapılsın, hangi tuşla yapılmasın, e, buradan kısa yollarını atıyorsunuz. Mesela bas konuş benim gördüğünüz gibi e, Caps Lock tuşunda ayarlı. E, tabii buradaki ayarı yaparken T S'deki hangi bas konuş tuşuyla yapıyorsanız onunla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü iki tuşa birden basmak zorunda kalmazsınız videoda konuşurken. Onun için ben hem T S'de hem de burada kullandığım e, aynı tuşu kullanıyorum ben. İşte burada F P S sayacını açıp kapatabiliyorsunuz. Paylaşım üst görüntüsünü açıp kapatabiliyorsunuz. S S almak istiyorsanız eğer e, orada işte kısa yol atayabiliyorsunuz. İşte normal e, biraz önce bahsettiğim en güzel uygulamalardan biri olan geriye dönük kayıt yapabilmek için e, bir kısa yol atayabiliyorsunuz. Manuel işte normal video çekerken aç kapamaya yarayan kısa yol. Yayın yaparken yayını durdur, yayın sırasında kamerayı aç kapa, yayın sırasında özel yer paylaşımı aç kapa gibi yerlere kısa yol atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan açıp kapatıyorsunuz. Yani burada alt Z, alt C yazıyor ama siz bunlara bakmayın. Siz istediğiniz harfi, istediğiniz rakamı, istediğiniz tuşu atayabiliyorsunuz buraya. Size hangisi kolay geliyorsa. Ondan sonra arkadaşlar kayıtlar diye bir yer var. Kayıtlar, bu videoyu çektiğinizde takdirde kayıt nereye kaydedilmesini istiyorsanız oraya kaydediyor. Ee, onun yerini belirtiyor. Akışın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Tahminim oyun için misafir biri geliyor herhalde, katılıyor mu ne yapıyor ben de tam anlamadım onu.
Kayıtları geçtik. Yayın. Yayında dediğim gibi arkadaşlar nerede canlı yayın yapmak istiyorsanız orayı seçiyorsunuz. Yani Twitch'te mi, YouTube'da mı? Burada da yine e, orayı seçip orada canlı yayın yapıyorsunuz ve canlı yayın ayarlarını yapıyorsunuz burada. Bakın arkadaşlar, burada Türkiye olmadığı için ben en yakın Almanya var. Almanya'yı seçtik. Onun için e, burada Almanya'ya seçili benim. Ondan sonra galeriye geldiğimiz zaman arkadaşlar S S'lerin nereye kaydedildiğini, yani ekran görüntülerinin nereye kaydedileceğini soruyor size. İşte Google fotoğraflarınıza mı, işte size mi sorması gerektiğini, işte Imgur'a mı, nereye kaydetmek istiyorsanız onu soruyor. En altta da bildirimler var arkadaşlar. Bildirimler de e, yine işe yarayan bir şey. Aslında dedim ya hani yeşil ikon eğer yanıyorsa video çekiyorsunuz, yanmıyorsa çekmiyorsunuz diye ya. Bu da hani ikona gözünüz tak-, şey yapmasın diye, unutmayın diye e, kayda başladığınız anda veya durdurduğunuz anda veya canlı yayına başladığınız anda, durduğunuz anda, yani herhangi bir görüntü işlemi yaptığınızda sağ üst köşede e, böyle yeşil bir kutunun içinde birkaç saniyeliğine bir yazı geliyor. İşte kayıt başladı, kayıt durduruldu diye bir yazı gelip gidiyor. Bu bildirimler o işe yarıyor. <clears throat> Onun haricinde arkadaşlar e, anlatabileceğim size, galeriye tıkladığımızda zaten çektiğimiz videoları gösteriyor. Yani daha önce çektiğimiz videoları gösteriyor. Ben bir tane video çekmişim. Geri kalan silinmiş zaten. Arkadaşlar bu programı özellikle ve özellikle tavsiye ederim. Dediğim gibi sadece video çekmek için değil, oyun içindeki ayarlarınızı da kendi otomatik yapıyor. Ekran kartı kendi kendine e, bir ayar yapıyor. Daha iyi oynayabilmeniz için, görüntüleri daha iyi kaliteli alabilmeniz için kendi kendine ayar yapıyor. Ve dediğim gibi e, eğer ki video çekmek istiyorsanız G T X serisi olan arkadaşlar bunu mutlaka denemeli. Hem Bandicam'den hem de Fraps'tan çok çok daha iyi, çok çok daha kaliteli ve kasmadan, oyunu kasmadan video çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar e, biraz sonra da zaten e, video çekeceğim kendisinden. E, şu an Bandicam'den çekiyorum. E, niye Bandicam'den çekiyorum onu da söyleyeyim. E, Nvidia'nın bu programın özelliği masaüstü ekran, masaüstündeki bilgisayarlarda, yani masaüstü bilgisayarlarında ekran görüntüsünü de alabiliyorsunuz. Ekran videosunu da çekebiliyorsunuz. Ama laptoplarda ekran görüntüsünü çekemiyorsunuz. Bu bir dezavantajı aslında benim için. Ekran görüntüsü çekemiyorum. Sadece oyun içinde çekebiliyorum. Onun için de Bandicam'den ekran görüntüsünü, biraz sonra da e, GeForce ile de video görüntüsünü çekeceğim. Onun için e, iki, iki videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar size buradan e, bir oyuncu tavsiyesi olarak e, bilgisayarınıza mutlaka S S D hard disk alın derim. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek S S D hard disk ne?
Ne işe yarıyor? E, niye alalım? Şimdi arkadaşlar S S D hard disk normal kullandığınız hard disklerin on katı daha hızlıdır. Yani on katı daha hızlı derken mesela bilgisi, benim bilgisayarım, benim bilgisayarımdan örnek vereyim mesela bir laptop kullanıyorum. Laptopum üç saniye içinde açılıp üç saniye içinde kapanıyor. Yani benim bilgisayarı açıp kapatmam on saniye sürmüyor. Oyuna girişim on beş saniye ile yirmi saniye arasında. Şimdi bazı arkadaşlar oyundan düştüğü zaman işte, e, tekrar oyuna girmesi dakikaları buluyor. Ama ben daha otuz saniye dolmadan yirmi saniye civarında, bunu testini de yaptık hatta, yirmi saniye civarında, yani on sekizde yirmi civarında, e, internetin hızına da bağlı olarak oyuna giriş yapıyorum arkadaşlar. Yani ben oyundan da düşsem, bilgisayarım da komple kapansa benim oyuna girmem otuz saniyeyi bulmuyor. Onu söyleyeyim. Sadece bu oyun için değil, e, veri aktarırken, bir şeyi kopyalarken, internette gezinirken, tarayıcıyı açarken veya ne bileyim dosyalar arasında gezinirken çok çok hızlı bir şekilde, e, işlem yapabiliyorsunuz. Biraz fiyatı tuzludur ama, e, eğer ki bilgisayarınıza depolama yapmıyorsanız önereceğim bir şey bu. E, S S D hard disk, Solid SATA disk diye de geçiyor. Zaten bir, e, internetten araştırırsanız ne işe yaradığını, nasıl hızlı olduğunu, e, videolarda da görsellerde de gösteriyorlar zaten. E, birazdan arkadaşlar videoya geçeceğim. Video çekeceğiz, e, şeyden, GeForce'den. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, sürekli elimden geldiğince klan maçlarını can, yayınlamaya çalışıyorum. Ancak internetten dolayı, internette olan sıkıntılardan dolayı pek bu aralar video atamıyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, biraz önce de bahsettiğim gibi şu an oyunu açtık ve pencere modunda açıldı. Ee, oyun optimizasyon yaptığımız için oyun optimizasyonu dediğim gibi pencere modunu alıyor. Onu da sadece ufak bir şeyle ayarla şuradan. Perform, pardon, neredeydi o? Grafikten gelip pencere modunu kapattığınız takdirde normal ayarlarına dönüyor. Arkadaşlar, e, şimdi şu ayarlarımı da ben size göstereyim. E, çoğu efektler açık gördüğünüz gibi. Hatta ben şuradan şunları da yükselteyim madem şey yapıyoruz. Ortaya. Yani normalde kullanmıyorum ama sırf şu an test etmek için, ben videoyu test etmek için orta dereceye getireyim. Arkadaşlar özellikle e, dolu bir odaya gireyim ki hani kas, daha çok kasıntılı bir oda olsun. Tamam, olabilir. Şu an oyunumuza başladık. Şu an videoyu e, GeForce ekran görüntüsünü alamadığım için ben de kendimden çektim. Şu anda da GeForce'nin kendi ekran kartı, ekran kartını kendi video programından çektim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne bir kasma ne bir titreme, herhangi bir ekranda donma falan olmuyor. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince kıl-, klan videolarını atmaya çalışıyorum. Ancak e, bu aralar internette sıkıntı var. E, onun için bu aralar pek atamıyorum. Ama internetteki sıkıntı gitmeden tekrar videolara devam edeceğim. Maşallah adam bile göremedik. Normalde bu videoyu şu an e, Fraps'te veya Bandicam'de çekseydim bayağı bir kasıntı oluyordu. Hatta Fraps bayağı bir yer kaplıyor biliyorsunuz video çekerken. Bunda fazla da yer kaplamıyor zaten. Normalde gayet güzel video çekiyorum.
Adamı vuruyor, acımıyor valla. Şöyle de reklam yapalım. Evet arkadaşlar, şu an izliyorsunuz, dediğim gibi hiçbir kasıntı, hiçbir kasma, donma, herhangi bir şey yok. Bu arada bilgisayarın markası M S I. Merak eden olursa M S I G altmış oyuncu serisi. Bu arada yine bizim ortak ünvanları değiştirmiş. Ben de diyorum niye bu millete bomba düşmüyor? Ünvanları değiştirmiş. Evet, her şey oynuyor.
Bomb has been planted.
Maşallah. Neyse beyler, dediğim gibi şu an videoyu kapatıyorum. NVİDİA GEFORCE Experience serisi kullanan arkadaşlar, özellikle G T X serisini kullanan arkadaşlara tavsiyemdir.